İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 15 Şubat 2021 GIKDER Haber Bülteni. İngiltere 15 Şubat'ta 15 milyon aşı hedefine ulaştı. Olağanüstü bir başarıyı imza attıklarını kaydeden Başbakan Boris Johnson, aşılamada öncelikliler listesindeki ilk 4 grupta yer alanların tamamına Covid-19 aşısının yapıldığını aktardı. Kamu Sağlığı İngiltere tarafından yapılan kapsamlı bir araştırmaya göre marketler koronavirüsün yayılımında önemli rol oynuyor. Araştırmaya göre geçtiğimiz hafta virüsün tespit edildiği kişilerin %53'ünün market alışverişi yaparken ya da burada çalışırken virüse maruz kaldığı ortaya çıktı. İngiltere'nin Reading şehrindeki bir otelde yaşamak zorunda bırakılan sığınmacılar maruz kaldıkları koşulları protesto etmek amacıyla açlık grevine başladı. Reading Red Kitchen isimli dayanışma örgütü ise sığınmacıların içinde bulunduğu kötü koşullara dikkat çekmek için kampanya başlattı. İngiltere'de TV lisans ücretlerine zam geliyor. 1 Nisan 2021'den itibaren yıllık televizyon lisans ücreti 1,5 sterlin artarak 159 sterline yükselecek. Çoğu asker 13 kişinin öldüğü Gara operasyonu sonrasında AKP tarafından hedef haline getirilen HDP'ye bugün operasyon düzenlendi. 40 ilde düzenlenen operasyonlarda HDP il ve ilçe başkanları dahil 718 kişi gözaltına alındı. Bakanlıktan yapılan açıklamada gözaltıların sürdüğü belirtildi. Fransa'da göçmenlere savaş açtıklarını duyurmalarının ardından haklarında soruşturma başlatılan Generation Identitaire adlı faşist grubun feshedilmesine karar verildi. İçişleri Bakanlığı gruba kısa süre içinde feshedileceğine dair tebligatta bulundu. Honduras'ta 26 yaşındaki hemşirelik öğrencisi Keyla Martinez'in gözaltında kaybetmesi nedeniyle eylemler düzenlendi. Ölümde sorumluluğu bulunan polislerin tutuklanmasının talep edildiği eylemlerde onlarca kişi gözaltına alındı. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif Covid-19 vaka sayısı 10.972, virüs sebebiyle yaşamı yitirenlerin sayısı ise 258 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.